Herkese merhaba. Bugün Ceyhun Teknofest'e gittiği için hikayeyi ben anlatıyorum sizlere. Bugün Tilkinin Ziyafeti hikayesini birlikte dinleyeceğiz. O zaman başlıyorum. Herkesin kurnaz ve bencil dediği tilki evinde bir davet vermek istemişti. Amacı değiştiğini herkese göstermekmiş. Artık orman hayvanları arasında iyi olmak istiyormuş. Gür sesli paçalı horozu çağırtıp ormanın dört bir tarafına gidip davet haberimi duyuracaksın. Bunun karşılığında da yedi mısır koçanı alacaksın demiş. Paçalı horoz işini büyük bir ciddiyetle yapmış. Bütün ormanı köşe bucak dolaşmış, bağırmaktan sesi kısılmış. Havanın kararmasıyla birlikte davetliler tilkinin evine gelmiş. Herkes en güzel elbiselerini giyinip süs- süslenmiş. Aslan yelelerini kabartmış, maymun bir sepet dolu muzla gelmiş. Baykuş son moda siyah gözlüklerini takmış, tarla faresi dişlerini parlatmış. Tavşan kuyruğunu pembe bir pomponla süslemiş. Tilki Bey konuklarını saygıyla karşılamış. Onları en güzel köse- köşelere oturtmuş. Bayan tavus kuşu eşi davete geç geleceği için yalnızmış. Tilki bayan tavus kuşuna kapının eşiğinde yer göstermiş. İçinden hıh üzerine doğru dürüst bir şey bile giymemiş diyerek burun kıvırmış. Az sonra eğlence başlamış. Cırcır böcekleriyle kurbağalar muhteşem bir konser vermişler. Sonra davetliler masalara oturmuşlar. Bayan tavus kuşu boş bir sandalyeye oturmak istemiş. O sırada yandaki sincap kuyruğunu sandalyenin üzerine koyup buraya karga hanım gelecek, ona yer ayırmamı söylemişti demiş. Bayan tavus kuşu başka bir sandalye bulmuş. Tam oturacağı sırada bozayı ayağını sandalyeye koyup of ayaklarım nasıl ağrıyor, biraz dinlendirsem iyi olacak demiş. Ayakta kalan tavus kuşu sıkıntı içinde eşini beklemeye başlamış. Herkes yiyip içip eğlenirken horoz gelmiş. Tilki Bey, ne diye kapıma gelip beni rahatsız ediyorsun demiş. Mısır koçanlarımı almaya gelmiştim. Bu akşam vereceğinizi söylemiştiniz demiş paçalı horoz.
Horoz da sana güvenilmeyeceğini bilmeliydim. Dilerim yaptıklarının karşılığını bulursun deyip gitmiş. Gecenin ilerleyen saatlerinde Bayan Tavus Kuşu'nun eşi gelmiş. Tavus Bey kanatlarını açmış, en güzel renk ve desenleriyle bütün davetlileri büyülemiş. Eşinin bir köşede küskün bir şekilde oturduğunu görünce hemen yanına gitmiş. Neden sofraya oturmadığını sormuş. Bayan Tavus Kuşu birazdan anlarsın demiş. Az sonra Tilki Bey ile diğer hayvanlar Tavus Bey'in etrafına toplanmışlar. Tilki Bey tavus kuşuyla eşini yanına oturtarak en güzel yemekleri onlara ikram etmiş. Herkes onlara hal hatır sormuş. Onlarla konuşmaya başlamış. Tavus Bey, sizin konukseverliğinizin bana değil süslü kanatlarımaymış demiş. Bu söz karşısında şaşıran Tilki Bey'in yediği lokma boğazına kaçıvermiş. Hayvanlar tilkiyi evinin bahçesine çıkarmışlar. Eşi ve çocuklarıyla akşam gezmesine çıkan horoz oradan geçmekteymiş. Ne olduğunu öğrenince bütün aile tilkinin sırtına çıkıp iki kürek kemiğin ortasına ortasında zıplamaya başlamışlar. Sonunda tilkinin boğazına kaçan lokma çıkıvermiş. Tilki derin bir nefes almış ama utancından ne diyeceğini bilememiş. Kuyruğunu ayaklarına kıstırarak evine gitmiş. Tilki Bey, ne diye kapıma gelip beni rahatsız ediyorsun demiş. Mısır koçanlarımı almaya gelmiştim. Bu akşam vereceğinizi söylemiştiniz demiş paçalı horoz. Til- tilki sinirlenerek kılığına kıyafetine baksana, ne cesaretle huzuruma geliyorsun diye bağırmış. Eğlence bittiğinde nasibine düşeni çalılıkların dibine yer, dibinde yersin demiş horoz, horoza.